Partisi Genel Merkezi olarak Kemalpaşa'nın her türlü isteğinde sonuna kadar arkanızda duracağız. Sevgili Mehmet Türkmen geçtiğimiz günlerde beni bir fen lisesi açılışına çağırdı. Biraz önce değerli kızını gördüm, kızımla aynı yaşta. Bir evladını geçmişte bir kazada oğlunu kaybetti. Onun anısına Kemalpaşa'ya bir fen lisesi kazandırdı. Onun açılışını yapmak istedi. Ancak birileri seçim kanunlarını hiçe saysa da, anayasayı hiçe saysa da, devletin bütün imkanlarını kullanarak propaganda yapsalar da, seçim kanunu gereğince son on günde bu tip açılışlar yasak olduğu için biz bunu doğru bulmadık. Her ne kadar bütün parasını kendi cebinden verse de bir okul açılışı olduğu için onu ileri bir tarihe bıraktık. Biraz önce sözleştik. Bayramdan sonra kendisinin Kemalpaşa Belediye Başkanlığı sıfatını da taşıdığı bir süreçte aynı günde kararlaştıracağız ve okulu sizlerle birlikte açacağız. Kıymetli Kemalpaşalılar, hep birlikte iftarımızı yaptık. Ramazan, hepinizin Ramazanı bir kez daha mübarek olsun. Önümüzdeki bayrama hep birlikte bayram tadında varmayı ümit ediyoruz. Ramazan şüphesiz oruç ibadetinin ayıdır. Oruç, sahurdan iftara kadar bir şey yememek, içmemekten daha fazlasıdır. Yemeyip içmemek midenin orucudur. Ama ağzın orucu, kulağın orucu, zihnin orucu ve kalbin orucu da son derece mühimdir. Şüphesiz ağzın orucu kötü söz söylememek, küfretmemek, hakaret etmemek, siyasi rakiplerine şantajda bulunmamak, iftira atmamaktır. Kulağın orucu kötü söz duysan da duymazdan gelmektir. Dedikoduya kulak kabartmamak, onu yaymamaktır. Zihnin orucu ülke için, vatan için, millet için, halk için iyi şeyler düşünmek, tasarlamak, onun niyetini kurmaktır. Ve kalbin orucu da dünyanın neresinde bir küçük kalp korkarak atıyorsa onun sesini duymaktır. Bugün Filistin'de birkaç ay önce Hamas'ın yaptığı saldırılara cevaben Filistin devletinin yapmış olduğu saldırılarda otuz beş binin üzerinde insan hayatını kaybetti. Bunun yüzde yetmişi, neredeyse yirmi beş bini küçük çocuklardan ve kadınlardan oluşuyor. Bütün gayretler, bütün gayretlerimiz kalıcı bir ateşkesi sağlama noktasında henüz yeterli sonucu vermedi. Ben dünyadaki bütün siyasi akrabalarımıza, yüz kırk ülkeye ki içlerinde cumhurbaşkanları, başbakanlar, bakanlar var, mektup yazarak başkan yardımcısı olduğum Sosyalist Enternasyonel'de bu çağrıyı tekrarlayarak Filistin'e barış talebini, kalıcı ateşkesi bütün dünyaya hatırlattık. Şunu hep birlikte görmek, hep birlikte talep etmek zorundayız. Filistin'in yanında olmak, Filistin'le savaş halinde olan, Filistin'e zulmeden, bomba yağdıran İsrail'le ticaret yaparak Filistin'e barış talep edilemez. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan yakın ailesinin, arkadaşlarının, yakın çevresinin sürdürdüğü bu ticarete engel olmasını tüm siyasi rekabetin dışında Filistin halkının hatırına bir kez daha kendisine hatırlatmak isterim.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Filistin meselesinde üçüncü Genel Başkanımız Bülent Ecevit'in rahmetli Yaser Arafat'la kurduğu kişisel dostluk, iki ülke arasındaki iyi ilişkilere dayanarak bin dokuz yüz altmış yedi Birleşmiş Milletler kararının sınırlarına uygun olarak başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devletini savunmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Kemalpaşa, vatanını, milletini seven insanların Türkiye'nin dört bir tarafından Kemalpaşa'ya gelen, Kemalpaşa'da doymasa da doyan insanların kardeş, kardeşlik ve barış içinde yaşadıkları bir kent. Mehmet Türkmen gibi geçmişi başarılarla dolu, yüreğinde acıyı da hissetmiş, geleceğe yönelik umutlarını, sevgilerini de Kemalpaşa'nın tüm çocukları, tüm evlatları, tüm gençleri için diri tutan bir devlet adamını pazar günü oylarınızla seçmeniz durumunda Kemalpaşa'da çok yeni, çok sıcak, çok başarılı bir dönemi açacağınızı, kendisinin Kemalpaşa'ya yıllarca anılacak hizmetler yapacağını, eserler kazandıracağını biliyorum. Buna yürekten inanıyorum. Sevgili Kemalpaşalılar, Kemalpaşa Belediyesi için Sayın Mehmet Türkmen'i, İzmir Büyükşehir Belediyesi için Sayın Cemal, Cemil Tugay'ı sizlere emanet ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Önümüzdeki dönemde güzel günlerde bir arada olacağız. Bayramlarda bir arada olacağız. Mehmet Türkmen eserler yapacak. Açılışlarda, mutlu günlerde bir arada olacağız. Kemalpaşa'da gençler sportif başarılar elde edecek. Müsabakalarında bir arada olacağız. İyi günde, kötü günde birlikte olacağız. Sizleri seviyorum. Mehmet Türkmen'i ve Cemil Tugay'ı sizlere emanet ediyorum.